Futbolcu olsaydın kim olmak isterdin?
Cristiano Ronaldo.
Futbolcu. Abi Real Madrid olmak isterdim.
Forvet mi olur mu?
Arda Turan isterdim herhalde.
Selçuk İnan.
Ben Kuyt olmak isterdim.
Olmak istemezdim.
Neymar.
Arda Turan olmak isterdim.
Ronaldo olmak isterdim.
Demba Ba olmak isterdim. Arda Turan.
Musasu.
Ne bileyim aklıma bir şey, kim olmak isterdim? Vatandaşa, fakir fukaraya yardım etmek isterdim yani. Kim olmak olacak?
Arda, <laughs> Arda Turan.
Neden Arda Turan?
Çünkü iyi oynuyor.
Mustafa Pektemek.
Neden? Gerçi benziyorsun abi.
Evet benziyorum. Veya Hamit olurdum işte. <laughs> Ona da çok benzetiyorlar. Hakan Çalhanoğlu. <laughs> Hakan Çalhanoğlu da olur.
Neden Kuyt?
Yani o daha hızlı pratikli. Yani daha hızlı koşuyor. Çalımları daha güzel.
Neden?
En gözde futbolcu o çünkü. Yani,
Peki Cristiano Ronaldo olunca ne olacaktı? Hayatın ne değişecekti?
Ne değişecekti? Güzel olacaktı. Tersoyuz abi, para yok. Paramız alacaktı, anladın mı? Çalışmak zorunda kalmayacaktık köpek gibi.
Kim olurdu alternatifi?
Alternatifi ne bileyim yani başkan. Cristiano Ronaldo'ya benzesek de yeter. Bir tane var ya Adanalı Ronaldo. <laughs> Aynen o adam bile gözde oldu yani Türkiye'de. Cristiano Ronaldo'ya benziyor diye.
Beşiktaş'ta bir tane kara vardı. Neydi ismi ya?
Oğlum başka bir takımdan at var.
<laughs> Yok yok vallahi Beşiktaş'tan bir tane vardı. Abokaç he. Abokaç aynen öyle abi.
Neden?
Neden? Adam eee, şöyle hayalleri büyük insan. Kendini bayağı idealleri için yetiştiren bir insan olduğu için ben de Arda olmak isterdim. Adam kariyerinin en çok gol attığı sezonu yaşıyor zaten takip ettiğim kadarıyla da. Bu yüzden de yani bayağı başarılı yani şu anda.
Neden?
Seviyorum onu. Yani karakterini seviyorum.
Çünkü Barcelona'da oynuyor ve ben o takımı çok seviyorum. Renkleri falan da çok güzel.
Çünkü Bayrampaşalı. Ben Bayrampaşalı değilim ama gururumuz yani.
Vallahi eskiden Lefter vardı, Lefter. Çok güzel adam, oyuncuydu. Fileleri şey diyordu. Onu olmak isterdim o zaman. İsim yapmak isterdim.
O geçen sene kim Real Madrid yok. Avustralya ile oynadı. Adam direkten vurdu. Top iki kere direkten döndü abi, adam kafayla gol attı. Kafayla.
Ee, hem çok yetenekli hem çok parası var. İstediğini yapabiliyor.
Messi, Demba Ba.
Hangisi, Messi mi Demba Ba mı?
Demba Ba.
Neden Demba Ba?
Demba Ba çünkü daha iyi oynuyor. Demba Ba, Demba Ba. Roman Sevgilimle benim arama girdik ara çalı çalı. Yaptı dedikoduları, kopardı benden manitamı. Ayrısı görmesin o kara kedi, ayrısı görmesin o manyak kadın. Yaptı dedikoduları, kopardı benden manitamı.